Hepinize merhaba. Bugün Minecraft onuncu bölüm çekiyoruz. Bi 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 bi. En son ben taşları şey... Aa, yirmi bir. Bu da yirmi iki yapmıştır. Evet, yirmi iki yaptı, yedi yaptı. Ee, yantalım. Hangisini yapmıştım? Ha, bunu yapmışım ben, buradaymış. Hı, hı, hı. Evimi ben bunu çevireceğim. Ama bayağı olması lazım. Videoyu durdurup ben geliyorum. Geldim. Aa, buradaki taşlar azalmış. Bu kırık. Ben bunları yontabiliyor muyum lan? Acaba? Onları yontabiliyorsam çok güzel olur. Bir dakika, basacağım sol tıka şu an. Tıka. Hadi basacağım. Tamam. Hadi buna da sol. Diyecektim. Hı, zaten. Hadi bunları yontmayı deneyeyim. Aa, bundan oluyor. Bundan mı yapsam derin kayra? Bir dakika bu. altı, sekiz, on bir, on sekiz, yirmi üç, yirmi dört. Bir dakika, ben videoyu durduruyorum. Taş toplamaya giderim, evet. yetmiş altı tane gerek. Ha, bende daha altmış sekiz tane vardı. Çatısını ama başka yapacağım. O kırık benim taş var ya bunlardan. Kırık ayrak benim taş. Şu an kaç tane oldu? Abi bir dakika lan. Ya ben anladınız. Lımla bitiyor.
Hmm, şu kaç tane oldu? altmışa yirmi. seksen. Ha tamam tamam yaptık. Ee, ilk bir uyuyayım. seksen dokuz tane var. Yaklaşık doksan. doksan neredeyse. Camlar zaten kalacak. Kırmayacağım camları. Baltamın cam. Baltamda ne büyü var lan benim? Verimlilik galiba, evet. Çatısını da yaparım sanki. Hayır. Evet yaparım aslında. Evet yaptım geldim. Kapıda kalsın. Ya fare dönmüyor ya. Dur. Şuradaki şey içine göçmüş. Kırmızı şey var ya. Onun içine göçünce şey dönmüyor. Hı. Ben diyorum bu niye dönmüyor? Ben bir kırayım geleyim. Evet az kaldı. Bazen fare dönmüyor. Onu da şu bilgisayarın bu şeyiyle döndüreceğim. Yoksa olmuyor. Annemden isteyeceğim zaten. Yeni fare alsın. Baksana bazen dönmüyor bak. Bak. Dönmüyor. Ah. Dön. Ama bilgisayar döndürme şeyiyle yapıyorum. Evet işte. Baksana. Düşünsene bunun hepsi bundan. Bak dönmüyor bak.
Böyle böyle sesler çıkabilir. Çünkü şey dönmüyor, fare dönmüyor. Bak hala dönmüyor. Bir şey diyeceğim ama şimdi videodayım. Ayıp olur. Allah'ım. Bak dönmüyor. Döndürmeyi ben yapacağım mecbur. Ya dön artık ya. Bir şey diyeceğim bak diyemiyorum. Ayıp olur bak. Ay. Aa. Biraz üstüne vurayım ki. Aa, bu sefer hiç ama hiç dönmüyor. Bir şey falan koyuyorum. Abi yemin ederim hiç dönmüyor. Çok az dönüyor. Böyle böyle sesler gelecek. Ya. Bununla dönüyorum. Şu bilgisayarın şeyiyle dönüyorum. Sadece büyük koymaları fareyle yapıyorum. Ama ben hangisini yapacağım? Bununla mı oynayacağım? Klavyesiz oynamak zorunda kalacağım. Ama bunu döndürmeye alışık değilim. Klavyeyle oynuyorum. Sadece bunu döndüreceğim. Ben yeni fare alacağım. Baksana fare hiç dönmüyor.
Ya dön artık. Ah, ha, iyi oldu. Hadi hadi. Ah, son bir tane kala yetiyormuş. Bir kala yetiyormuş. Aa, nasıl durdu lan? Bence güzel durdu. Yanlarda bekliyorum, nasıl durdu? Böyle bayağı sürecek ama bu video. on dakika değil, on dakika geçik böyle on beş on altı dakika. Olursa yirmi dakika hatta. yirmi dakika da olabilir. Yani bilmiyorum. Ah. Yeter. Döndürürken bu bilgisayarın döndürme şeyiyle döndüreceğim. Oğlum ben nasıl üst üste çıktım ha? Ha, burada çünkü alacağım. Ben... Oğlum yanlışlıkla blok kırdım. Bak güzel yanıyor. Ben blok kırdım. Aa bak hiç dönme bak. Ben yeni, yeni fare alacağım ha. Bu kadar böyle. Aa, bağır yukarı dön yukarı. Hı. Küçücük dön yeter. Küçücük dön. Onu da yapamıyor. Gel. Karınca kadar da dönemiyor bak. İzle. Dönmüyor bak. Hiç. Dön. Hay. Aa. Aa. Dönmeye başladı biraz ama. Dön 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 dön. Çatıyı sabah yapacağım.
Aa. Size merhaba dedim. Duydunuz? Ama diğeri daha çok yakışıyor ya. Koyu sevmediğim için. Aa bak bak dönmüyor. Siz söyleyin dön de. Fare dön de. Yorumlarda herkesi bekliyorum. Dön deyin. Döner siz dinler o. Beni dinlemiyor. Yazdınız mı? Aa yazdınız dönüyor. Ama yine dönmüyor. Bunu döndüreceğim. Ya dönmüyor. Ben videonun sonuna geliyorum. Yoksa olmayacak böyle. Bay bay. Ben diğer bölümde bu tamamlanmış olacak. Bay bay.